Ekinler daha çok büyümüş ya. Bizim bahçede papatyalar olmuş.
Her taraf papatya olmuş.
Ha.
Yağmur gibi.
Arkadaşlar uzun bir süre aradan sonra bahçemize geldik. Nihayet. Her yer yemyeşil olmuş. Yağmur çok yağdı ya.
Hmm.
İnşallah. Ay yine ya.
Ağaçlarımız iyi.
Bakalım ha. Ay evet, ağaçlarımız ve yeşil görünüyor inşallah. Bakalım artık ne olacak.
Güzel güzel olmuş.
Şöyle bakın. Şuradan. Ee, baksana şey Hasan. Sürülmeyen yere bak. Bir de sürülse, sürülmese ne olacakmış?
Abo. <laughs> Hakikaten ne olmuş orası öyle?
Bildiğin çiçek bahçesi olmuş.
Hmm. Şimdi manzarayı alalım ben.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bahçemize geldik uzun bir sıra aradan sonra. Gördüğünüz gibi burası böyle sürülen yerimiz. Şöyle.
Burası da sürülmeyen yerimiz. Orası o kadar çok ot tutmuş ki laleler, papatyalar. Bugün arkadaşlar güllerimizi getirdik bahçeye. Normalde hep diktik ama bir türlü olmadı. Biz de böyle tüplü güllerden aldık biliyorsunuz Bayındır Çiçek Festivali'nden. Öyle yani. Ay çok güzel maşallah, bizim şey ağacımız nasıl olmuş? Badem ağaçlarımız. Şöyle bakın. Alayım ben de gülleri. Arkadaşlar beyaz güller aldık. Pembe güller aldık. Şöyle. Ha, öbür taraftaymış. Bu taraftan alacağız o zaman. Böyle yemek için her şeyi aldık. Simittir, börektir. Dur ben bu çıkartayım da. Şu da Isparta gülümüz biliyorsunuz. Uzun boylu. Bunları dikeceğiz bugün.
Malzemeleri de al.
Bunları da mı alayım? Evet arkadaşlar, güllerimizi dikmeye başladık. Böyle ara ara. Şöyle uzunlamasını dikeceğiz kenara. Ele, hani ayak altında olmasın diye. Şöyle renklerini ayarlayacağız. İleriye doğru şöyle dikeceğiz. Sonra şunu da buraya dikelim. Uzun boylu olduğu için sürekli düşüyor. Hangisi? Bu şekilde çıkartabiliyoruz. Mesela elime doğru çekersen
Geriye. Yeter. Hı.
toprağından çıkartmayayım diye. Bismillahirrahmanirrahim. Güllerimizi tutar inşallah. El benim değil, Fatıma anamızın eli diyorlar Ayşe Hasan. Biliyor musun?
Hı.
Ha, gül dikerken.
Gül dikerken mi?
Ne dikersen dik.
Hı.
Şu şuralarında havuz yapalım. Şöyle.
Hı hı.
İnşallah. Oldu.
Ağaçlarımızı da böyle dikmiştik arkadaşlar. İki yıl önce. Değil mi Hasan?
Hı hı.
Tutar mı sence?
İnşallah tutacak. Çıkacak o.
Şöyle sert.
Hı hı.
Büyükler çabuk çıkıp çıkmadı.
Köklerinden oraya yapmıştır onu. Hı, geliyor. Ne nazlandı be.
Ben de koparmamak için uğraştım ya. Biraz uzun. Arkadaşlar böyle basacağız ki hava almayacak dipleri. Zaten tüplü inşallah bu sefer tutacak. Neyse. Şimdi. Şunu da buraya alsam.
Tamam.
Beyaz gülleri. Bunun saksıları büyük olduğu için daha güzel şey oluyor. İyi işine.
Bak gene aynı uçak Filiz. Çekiyorum. Tam gelecek vallahi.
Korkuyorum.
Ne diye?
Şey çıkacak topraksız diye.
Hı. Şöyle çekeyim de dur.
Çek.
Arkadaki bahçeyi çek görmek istiyorum.
Çek çek. Ne güzel olmuş değil mi?
Hı.
Lavanta bahçesi.
Şu lavantayı göstereyim dur.
Orada öbür tarafı çıkınca şey yaparız. Uy. Yoruldum.
Soğanlar. Erik.
Arkadaşlar, geçen yıl diktiğimiz kirazımız gördüğünüz gibi böyle çok güzel minik minik meyveler vermiş bize. Bayağı üstüne saydım, altı yedi kadar var. Maşallah daha geçen sene diktik bunu ama pek ümitli değildik. Bakın şöyle. Bu güzel. Şöyle bayağı gelişmiş hem de boyatmış. Bu şeftalimizi de geçen yıl dikmiştik. Şöyle. Bu da çok güzel olmuş. Ha, bir de ileride küçük şey var. Ee, şeftali ağacımız var. Bakın arkadaşlar, dibi nasıl ot tutmuş her yere. Ama şeftalilerde böyle bir şey görünmüyor. Acaba şeftali biraz daha geç mi oluyor bilmiyorum. Geçen yıldan kalan kabaklarımız çürümüşmüş burada. Nasıl çıkmışlar bakın, öbek öbek. Birkaç yerde var. Bu armut ağacımız. Bakalım don vurdu ya arkadaşlar ağaçlara. Yağmurdan don dolu. Bakalım nasıl olacak? Acaba o verir mi vermez mi? Hiçbir şey görünmüyor ama armutlarda. Onu da geleceğiz ama çok güzel büyümüşler maşallah. Şöyle bunlar şerit elmamız. Bakın papatyalarımıza. Her yer papatya yine. Şöyle bu da boyu bayağı uzamış. Şöyle. Bir de vişnemiz. Vişnemiz biz ilk sene dikmiştik. O yüzden böyle gördüğünüz gibi geçen yıl da vermişti. Maşallah bu sene de yani don pek etkilememiş. Bizim ağacımızın boyu bayağı uzun olduğu için arkadaşlar böyle çekmek zorunda kalıyorum. Şöyle bakın. Şöyle uzaktan. Maşallah bayağı üstünde vişnesi var. Bu vişnemiz bizim. Böyle bayağı uzun. Diğerleri de böyle baktığında. Her yer o kadar güzel ki arkadaşlar. Yemyeşil. Ot bir yandan güzel, bir yandan emek. Bunların hepsinin yolunması gerekiyor. Bu erik ağacımız. Bu sene erik ağaçlarımızın üstünde çok güzel böyle e, çiçek vardı. İşte don nedeniyle acaba diyoruz olacak mı olmayacak mı, üstlerinde hiçbir şey yok. Herhalde olacak olsa şimdi olurdu bunlar. Yalnız şeyi etkilemiş yeni dünyamız arkadaşlar. Bakın. Bunlar yemyeşildi. Bunlar en son geldi. Soğan.
Falan dedik ya. O zaman yemyeşil. Şimdi bir yaprakları böyle hep böyle olmuş, kuru olmuş. Bunları ben hep alacağım ki diğerlerini de etkilemesin diye. Şöyle bakın. Dolu fena vurmuş bunu. Değil mi Hasan? Dolu vurmuş bunu. Baksana yaprakları hep paramparça olmuş. Ve bir de kurumuş. Doğru. Onları alıyorum ben. Çünkü gerçekten etkileyecek öbürleri. Gündem esiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu eriğimiz çok güzeldi. Öbek öbek böyle üstünde çiçekler vardı. Valla dondan sonra ne oldu bilmiyorum. Bakalım hiçbir şey görünmüyor şu anda. Hasan sen erik gördün mü? Bunu da ben göremedim şu anda. Şu güzelliğine bakın, yemyeşil. İşte şuraları falan böyle hep e, çiçekli böyle öbek öbek. Hiçbir tane ben erik göremiyorum şu anda. Arkadaşlar sesim rüzgardan belki pek duyulmayabilir. Şunlar soğanlarımız diktiğimiz. Bazıları sanki çıkmamış gibi, bazıları var gibi bilemedik. Bendekilerden bunlar ya, baksana.
Hı hı.
Güzel değil mi? İyi, çok güzel gerçekten. Şuralar çok güzel.
Filiz Hanım oturacağım oraya. Tam ortaya otur.
Sen ama arkamdan bir şey gelirse fotoğraf
Öngüre. Hiçbir şey olmaz.
hem video çekip hem fotoğraf çekiyoruz.
Ha, video çekiyorum.
Eskiden arkadaşlar burada şurada bir yerde su varmış. Ama şu anda yok ama biz burada olduğunu tahmin ediyoruz. Su varmış önceden. Köy çeşmesi varmış şurada. Buralarda bir yerde olduğunu söylüyorlar değil mi?
Hı.
Arkadaşlar giriş kapımızı gördünüz mü? <laughs> Bu taraf sürülen yer şöyle. Bugün çok güzel güller diktik arkadaşlar. İnşallah tutar. Bazı ağaçlarımız böyle meyve vermiş. Özellikle kirazla e, vişne, onları gördüm. Ama eriklerde bir şey göremedim. Belki olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şeftalilerde bir şey göremedim. Şeftalilerin belki zamanı değildir. Onu bir dahaki geldiğimizde daha iyi çözeceğiz. Şuranın güzelliğine baksanız arkadaşlar. Yani bizim burası arabaya kattığımız yürüyüş yolumuz. Geçen sene videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bilir. Şuralarda hep böyle şeyimiz vardı. Ay çekirdeklerimiz vardı. Çok güzel. Bu sene de e, biz tabii bir buçuk aydır falan gelmediğimiz için her yer e, <laughs> papatya, lale.
Ama bu halini de çok seviyorum. İnanın yolmaya korkuyorum yani. Böyle yolmak istemiyorum ama kuruyunca da çok kötü oluyor her yer. Şöyle bakın. Şu çiçekler. Şurada kayısı ağacımız var. Çok güzel. İleride badem ağaçlarımız var. O badem ağaçlarımızı şey yapmıştım. Etraflarını hep budamıştım. Yalnız e, iğde ağacımız vardı. Sanırsam o tutmadı. Onun yerine bir tane daha iğde ağacı dikeceğiz. Veya şuraya ortaya bir yere. Şu sarı çiçekler gördüğünüz gibi. Artık bahar olunca her şey coşmuş. Biliyorsun Mayıs ayı zaten gül ayı. Bildiğiniz gibi. Şöyle papatyalar. Şimdi artık gülleri diktik. Ağaçların birazının diplerini falan açtım böyle temizledim. Ondan sonra biraz mola vereceğim. Çok yoruldum arkadaşlar. Toprakla uğraşmak gerçekten yoruyor insanı. Böyle kazmak, bellemek. Ama yoruluyorsun ama bir kadar da o kadar zevkli ki. Size hangi yeri çekeceğimi de şaşırıyorum aslında. Çünkü her yer o kadar güzel olmuş ki papatyalardan geçilmiyor böyle gördüğünüz gibi. Şöyle yakından çekersem çok daha güzel görünecek. Şöyle. Biz biraz çay molası vereceğiz arkadaşlar. Hasan güzel olmuş mu bahçemiz? Beğendin değil mi? Biz de görünce çok şaşırdık. Yalnız benim çiçeklerim vardı arkadaşlar burada. Hepsi kapanmışlar. Onların etraflarını açacağım biraz sonra. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu gelinciklere bakın, size tomurcuk hallerini göstereyim. Şunlar badem ağaçları arkadaşlar. Bunların etraflarını temizleyeceğim. Görüyor musunuz? Ulukent biraz daha böyle serin olduğu için laleler falan daha yeni açıyor. Kır laleleri. Gelincikler yani. Öbür laleler zaten geçti de. Benim şuralarda bir sürü şeyim var. Gördüğünüz gibi her yer ot. Bunlar hepsi bizi bekler arkadaşlar temizlenmeyi. Ama biz de şu anda kıyamıyoruz yani. Şu güzelliği yolmayı da kıyamam yani. Biraz dursunlar. Etraflarını temizleyeceğim. Ondan sonra bir ara temizleyeceğim buraları. Ne buldum? Ay yürüyemiyorum Hasan. Sürülen yerlerde gerçekten. Ha şeydir o ya. Bizim
Büyük kutudan şey.
ha, kavunlardan tabii çekirdeklerden çıkmıştır sürülürken. Muhtemelen bir sürü çıkacak Hasan burada. Tamam. Hayır böyle mi? O zaman gelmeyeyim. Ha gördüm gördüm. Uzaktan görünüyor. Tamam. Hadi gel gidelim. Çay molasına. Hak ettiğimi düşünüyorum artık. Sabahtan beri çalışıyorum.
Ters tuttum. Bakalım Hasan nelerimiz var? Simit, börek almışsın. Peynirimiz var. Şu çayını vereyim ben sana.
Hı hı.
Şunu al biraz ileri. Ben bunu seviyorum. Bundan yiyeceğim.
Şeker dökmedik yalnız.
Şeker var. Hadi bize afiyet olsun.
Hı hı.
Şu ota bak. Bunları kıyamıyoruz ama sonra da çok kötü oluyor değil mi?
Hı hı.
Geçen sene nasıl oluyordu? Kuruyunca yolamamıştım. Hele şu otlar arkadaşlar. Her yeri kaplıyor, çok fena oluyor. Hepsini yolmayacağım da. Bakın şurada şey çıkmış ya. Ne olacağım onu? Ha, bunun ne olmuş biliyor musun? Hasan.
Hı.
Şunun saçağı gelmiş buraya.
Ha oraya.
Motor sürünce şey yapmış.
Evet.
Şunu da yolalım Hasan. Şunlar çok kötü oluyor. Arkadaşlar ağaçlarımızın etrafını açıyorum. Sonra çapalayıp onlara havuz yapacağım. Çünkü sularken çok iyi oluyor. Şu otu da yolalım. Şuna bak. Nasıl olmuş?
Evet, dev gibi.
Gerçekten ay dikenli.
Ağaç gibi olmuş vallahi.
Allah ağaç gibi olmuş. Kökünü şeyle kazacağım.
Hı hı. Asılabilir miyim acaba Filiz bunu? Tut bir dakika tut.
Yok yok. Çapayla yapalım ya.
Ha çapayla çekelim onu.
Elinde yapalım.
Hı hı.
Allah.
Şu.
Nasıl kök salmış biliyor musun?
Ha. Onu ben yapayım ben Filiz. Bir dakika sen devam et. Bir dakika.
Evet.
Gel.
Gerçekten <laughs> çok kök salmış.
Senin yaptığın iş değil o.
Kök salmış. Dikkat et.
Şu.
Çıktı. Allah nasıl kök salmış.
Abo kökü.
Şey gibi.
Vallahi.
At oraya.
İyi oldu.
Ağaçlarımızın etrafından havuz yapalım Hasan. Şu arkadaşlar gördüğünüz ağaçların hepsini havuz yapacağız etrafına. Şuraları düzenledim. Yaptım yani. Ama ben onun dibini daha şey yapacaktım. Çapayı niye attın oraya? Evet, bahçemizin en uzun boylu ağacı. Vişne ağacımız. Allah aşkına. Allah'a şükür, Allah'a aşkına demişim arkadaşlar. Şey çok güzel. <laughs> Şey vermiş. Ee, söyleyin şuna. Söyleyemedim bak şimdi. Vişneler geçen sene çok güzel olmuştu. Bu sene de öyle olacak. Dolu bayağı don falan çok vur dediler de.
Seni daha var.
Kurtarmış kendini. İnşallah diğerlerinde de meyve olur. Artık ağaçlarımız gördüğünüz gibi böyle belirginleşmeye başladı. Arkadaşlar toprakla uğraşırken gerçekten insan yoruluyor. A diyeceğini B diyor o yorgunlukla konuşurken, kusura bakmayın. Deminden beri çünkü çalışıyorum. Bu son ağaçta çekeyim diye elime aldım telefonu. Öyle yani. Aferin Hasan, ne güzel bağladım bak.
Evet, artık gitme zamanı geldi. Biraz da komşularımızın yanlarına gideceğiz. Şöyle. Güzel. Ay, şu, şu köy yollarına bayılıyorum ya.
Osman abinin ağaçları.
Çok güzel. Şurası aslında cevizler bayağı büyümüş.
Ha, büyümüş.
Şu arkadaşlar ablamgilin de bahçesi var burada. Oraya doğru gidiyoruz. Bir bakalım bakalım onların bahçesi nasıl oldu. Bir de onlara bakalım. Çok güzel ya her yer. Şu badem ağacı.
Bak burası o kadar rüzgar değil.
Evet, bizim orası çok aşırı rüzgar oluyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. İşte arkadaşlar köyün güzelliği bu. Her yerde çiçek. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle aslında vaktimiz olsa biraz böyle yolda yürüsek iyi olacak ama çok güzel. Geçen gün ablamla konuşmuştuk Hasan, biliyor musun bu çiçeği?
Biz gelip yolu veriyoruz.
Çok yorucu ya gerçekten. Aa, bahçe güzel ama yani yorucu. Öyle sen ne bileyim çapa makinesi olmasa, traktör sürmese, bellemekle falan başa çıkılmaz yani.
Evet, evet. Yok.
Hani öyle küçük küçük yerler olsun diye bu tarla başa mı çıkar?
Bir de yer büyük bizim. elli yüz metre değil ki.
E bir de iki dönüm yeri yani yapmak gerçekten çok zor. Ağaçların diplerini zor açtım yani düşün.
Hmm.
Bir de şey ya, hareketsizlik oluyor. Birden yüklenince çok yoruluyor insanlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın her yer ekin. Çok güzel ya.
Hı hı.
Yani şu yeşillik. Süper.